Herkese merhaba, ben Alper. Oyuncu Nuri Yaz kanalının hazırladığı yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle Dİshonored serimize devam ediyoruz. Evet, hemen dibimizde bir rün var. Elbette rüne hayır demem. <clears throat> Hemen burada bu özelliğimizi açalım. Wind Blast. Bu sonra açılabilir. Shadow Kill'i almak istiyorum. Ee, tamam. Ee, şu anda kendimizi fark ettirmeden öldürdüğümüz düşmanlar yok olacak. Ve kırıldı. Oh, hatırladım bu bölümü. Burada sırayla indireceğiz bunları. Aa, tahminen bazılarınız hani niye öldürüyorsun, öldürmemen gerek gibi düşünüyorsunuz.
I just love watching them turn and turn. What? Wheels?
Ee, ben bu oyunun başında öldürmeden gittim.
Yes. Round and round. Like the cycle of life.
Ama sonradan
Such a wondrous symbol of the progress we've made in industry and
bölüm böyle şey yaptı. Devam etti.
You say so, sir.
Ben de öldürmeye devam ediyorum.
And remember, Garland, we must make sure they keep turning. It would look very bad if it wrecked.
Ee, ki ben bu oyunu neredeyse bir iki adam öldürerek de bitirdim.
Very bad indeed. Yes, sir.
Ee, gördüğünüz gibi yüksekliğimi koruyorum. Tamam. Hay.
Huh?
Amak. Fark edildik, o kötü. Ama başkaları fark etmedi. Bu salak son anda arkasını dönmeseydi. Au. Başka hedef. Misal. Gelen var mı gelen? Varsa elimdeymişken onu da alayım.
Bak. Şunu, bu ne? Bu düz ok. Şunu bayıltıcı okla öldürebilirim. Çünkü düz okum çok az kaldı. Orada. Buraya yaklaşınca öldürürüz. Bu arada seriye e, sevdiğim oyunları çekmememi isteyenler var. Dislike atıyorlar. E, tabii daha kötülerinden koru, korusun Allah diyelim. E, like atmanızı istiyorum videolara. E, ki benim video çekme hevesim gelsin. Gitme. Biliyor mu bak. Ya o kadar geliştirdik, yetmiyor mu menzilin arkadaşım? Heh, biz buraya geldik de. Abo. Bir dakika. Biz bunu şöyle öldürsek. Galiba oraya gelip giden adam da buydu. Bir dakika, şurada bir save alacağım. Çünkü oradaki kolu açacağım ve kolu açınca ne olduğunu bilmiyorum. Unuttum. Tahminen buraya şimdi biri gelecek. Yaptığımız düzeltmeye. Ha. Gelmedi. Şunun çalışması gerekiyordu. Dim dim. Tamam. <gasps> Düşüyorduk. <clears throat> Tamam. Şuradaki adamı ses. Tamam. Abi! Ok attım yanlışlıkla. Ayarları karıştırıyorum ya. Din, diririn. Bu kablo oraya gidiyor. Üç tane var. Birini kullanabiliriz. Bizden yapıp. Böylece düşmanlarımızdan buraya doğru kaçabiliriz. <coughs> Tamam. Şu anda kendimize bir an çarpılacak sandım adam. Dur.
Key istiyor. Tamam, bu yüksek rütbeli değil. Sende yok. Burada bir yerde yok. Gemi geçiyor. Hem de oyunda. Gerçek hayatta da değil. He, güzel olmuş. Buradan gitmeyin ben, gitmeyip ben direkt belki şuradan gitmek istiyorum. Tahminen öyle bir seçeneğimiz de var. Yuhu, devam. Ses. Ah. O şeye belki gidebilirim. Bonker mi? Aa. Aa. Güzel ayrıntı. Veba. Buraya böyle bir şey yaptılarsa. <gasps> Pis fareler. Öl. Anam, orada fare kalmadı ya la. Benim oraya geçiş planım farelerdi. Bir dakika. Bir şey deneyeceğim. Şuraya fare çıkartsam. Şununla da Session Absurd. Kendi farem olduğu için mi? Yo, bundan buna geçtim. Ha, kapı absorbluyormuş. Tamam. Yapmak istediğim buydu. Altından. Kaldırmaya gerek yok. O para, of. Çok iyi oldu. O mana iksiri iyi oldu. Rün orada. Bonkerim de orada. Yüksekliğimi koruyarak ilerliyorum. Şuradaki yemekleri alalım. Aa, va, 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 va.
Blood from the eyes. Kan gözünde gibi bir anlam çıkarttım. Tabii İngilizcesi daha iyi olan arkadaşlar tam, tam anlamını bulmuş olacaklardır. Ben buradan devam ediyorum. Ve çatıya vardık. Oh. Hadi geçmiş olsun. Bunun menzili daha uzun. Tamam. Yes. Ve Sokolov'un evine girmiş bulunuyoruz. Hayırlı ve uğurlu olsun. Şimdi nasıl gireceğinizi göstermiyor. Nerede olduğunu evin. Şuraya girmeyin sakın. Yukarı kat.
I now turn my focus to Formula twenty-five, which in conjunction with a high heat.
Ve Sokolov'un şeyi burası. Seni bayıltıyorduk. Hatırladığım kadarıyla. Aa. Yanlış mı yaptım? Bir dakika. Yanlış mı yaptım? Anlamadım ki. Kötü bir müzik verdi arkadan. Kanka sen birazcık dur öyle. Yorulmuşsundur. Heh. O health iksir. Şunu da alalım. Mana iksir yok mu? Ha, mana iksir başkasındaydı. Şöyle ağzımızı dayasak olmuyor. Şurada bir hanım abla vardı. Şunu serbest bırakalım diyeceğim de. Anahtarı ver.
Thank you, whoever you are.
Çıkar, çık test subject.
He kept me in a cage, like an animal.
He, vebalı.
The pain is horrible right now.
Çıkartmasak belki insanlık için daha iyi bir şey yapmış olabilirdik.
So I'll just hide in a corner and leave when everyone's done.
Neyse artık. Fazla da gürültü çıkartmayalım. Şimdi Samuel'a mı döneceğiz? Kanka seni bir sırtlayacağım. Yakınmış Samuel kardeş. Oo, yakında asasinlerle karşılaşacağız. Kötü.
Siktir. Basket yapalım diye kolumuzu siktik okulda. Hoppa. Yüksek avantajı. Yükseklik avantajı. Avantagen var.
All these rats crawling all over.
Gel lan. Allah Allah. Bir bıraktık hemen şey yaptı. Çık çık çık. Çık çık abi çık. Çık lan. Ses. Heh. Bana ses gelmiyor gibi geldi de bir an. Yeah.
The royal physician himself.
Kanka.
You made a neat job.
Nasılsın?
Dropping in.
Getirdim adamı. Hadi gidelim. Ya ben getiririm. Geri dönek. Yeppa. Devam. <sighs> Böyle yerlerden geçiyor muyduk ya? Geçiyor muyduk?
They set up Sokolov in the old shackles.
Niye geçiyoruz? Geçmeyelim. Belki ben geçmek istemiyorum.
It'll be a shock him waking up in the straw and old.
Sokolov'a bak, tipsiz herif.
From what I hear, he's been looking up
Öküz gibi uyuyor lan. Manyak mısın oğlum sen?
more half of that.
Allah Allah. Pis pis de sakal bırakmış. Oç. Hala uyuyor pezevenk.
Well done, Corvo. Well done. I got it.
Geç geç. <clears throat> Neyse, good night.